Yaşamda rutinlerim içerisinde egzersiz ve sporum olmazsa olmazım. Benim yapmış olduğum son 6 aydaki egzersiz direnç egzersizleri. Çünkü 40 yaşın üzerinde direnç egzersizlerinin zihinsel performans ve fiziksel performans üzerinde müthiş etkileri olduğunu gösteriyor. Hadi gelin neler yaptığımızı görelim. Yürüme bantında ısınmak için yaklaşık ilk 10 dakikamı ayırıyorum. Ama aslında yürüyüş bizim için her daim her zaman hayatımızda olması gereken bir egzersiz.
İlk yaptığımız hareket ise leg extension hareketi. Bu harekette direkt quadriceps bacağımız, kasımız çalışacak. İkinci hareketimiz lunge hareketi. Öne adım, öne lunge hareketi yapacağız. Bu da ciddi yoğunluğu olan, özellikle hem quadriceps'e hem hamstring'e hem de gluteus maximus'a, kalça kaslarımıza ciddi yük veren güzel bir hareket. Bu da leg curl hareketi. Bu harekette de bizim arka bacak yani hamstring kaslarımız çalışacak. En önemli noktalardan bir tanesi de bu tip egzersizlerde istikrar çok önemli.
Kesinlikle.
Bu da bizim squat hareketi. Yine burada da aynı şekilde bacak kaslarımıza, quadriceps'e, hamstring'e ciddi oranda core kuvvetine yükleniyor. Bu da bizim Aslı hocamla bir süredir yaptığımız bir hareket.
Egzersiz programımı Faruk hocamla 6 aylık bir zaman diliminde gerçekleştirdim. Ama önemli olan istikrar, düzenli egzersiz programına dahil olabilmek, süreyi iyi değerlendirebilmek ve özellikle kas gücünüzü bilen profesyonel bir destek alarak adım adım bu yolda ilerleyebilmek. Sağlıklı günler dilerim.